Sağlık köşemizde bugün önemli bir görme sorununu ele alacağız. Sarı nokta hastalığı. Konuğumuz İstanbul Bilim Üniversitesi'nden Profesör Doktor Halil Bahçecioğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz ilk olarak sarı nokta hastalığı nedir? Bununla başlayalım hocam.
Sarı nokta hastalığı veya tıbbi adı makula dejeneresansı dediğimiz hadise görme merkezimizin lekelenmesidir. Görme merkezi görmemizin %90'ını sağlar. Yani baktığımız yere biz görme merkezimizle bakarız. Yaşla birlikte burada bazı lekeler oluşur ve görme merkezi işlevini kaybeder.
Evet. Peki belirtileri neler? Yani başlangıç aşamasında hastalar ne gibi belirtilerle karşılaşıyor?
Hastalar genelde cisimleri, yani düz çizgileri eğri görmeye başlıyorlar. Girinti çıkıntı meydana geliyor. Örneğin bir pencere kenarında, televizyon ekranının kenarında bir düz çizgilerin yamulduğunu hissediyorlar. Daha sonra hastalık ilerledikçe artık baktıkları yerlerde o yamukluğu görüyorlar. Yani diyelim ki kitap okuyacak ve satırlar yamuluyor, kelimeler iç içe giriyor ve hastalığın ilerlemiş olduğunu göstergesidir zaten o.
Peki en çok kimlerde görülüyor? Belli bir risk grubu var mı?
Şimdi bunun tıbbi adı aynı zamanda yaşa bağlı yani deniyor. Biz eğer yeterince uzun yaşarsak hepimizin başına gelecek.
Evet.
Yani şöyle diyelim, şimdi 70 yaş üstündeki insanların iki insandan birinde vardır bu.
Evet.
Eğer hepimiz 100 yaşımıza geleceksek hepimizde de olacak bu.
Olacak. Peki daha erken yaşlarda görülme ihtimali de var mı?
Var. Şöyle bir irsiyet söz konusu. Yani ailesinde sarı nokta hastalığı olan kişilerde bu hastalık daha erken yaşlarda ortaya çıkar. 50'li yaşlarda ortaya çıkmaya başlar.
Peki ırsi nedenlerden başka herhangi bir nedene bağlı olarak da gelişebiliyor mu sarı nokta hastalığı?
Şimdi sarı nokta hastalığı bu son yıllarda dünyada en fazla araştırması yapılan hastalıktır. Çünkü ileri ülkelerde yaş arttıkça bu kişiler de bu hastalıktan karşılaşıyor. Ve çok sebep araştırıldı. Bütün bunlara rağmen bulunan sebepler gene mesela kendisine istatistiki olarak bu işte anlamlı gösteren sigara kullanımı, kolesterol yüksekliği, tansiyon gibi faktörler bulundu. Tabii bir de irsiyet.
Evet. Peki biraz tedaviden bahsedelim isterseniz. Ne şekilde tedavi ediliyor sarı nokta hastalığı?
Şimdi sarı nokta hastalığın iyi ve kötü tarafı var. İyi tarafı normalde bizim tabirimizle körlük meydana gelmiyor.
Evet.
Fakat kötü tarafı bu hastalar görmelerinin %90'ını kaybediyorlar. Yani baktıkları yeri göremiyorlar.
Neredeyse kör gibi oluyor yani.
İşte ama tıbbi olarak bizce kör değiller çünkü etrafla görüyorlar. Tabii ama şimdi düşünün bir öğretmen emeklisi kitap okuyamıyor artık veyahut araba kullanımından zevk alıyorsunuz, araba kullanamıyorsunuz, televizyon seyredemiyorsunuz. Adeta pasifize oluyorsunuz ve o insanlar evde bir koltuğun üstünde oturuyor ve Kitap okuyamadıkları için, televizyon seyredemedikleri için dışarı çıkmalarına çekiniyorlar çünkü bir yere takılıp düşecekler. Çok pasif bir hayat yaşıyorlardı. Ve 2000 yılına kadar hiçbir tedavimiz yoktu. İşte o zaman belki söylenen işte vitaminler, şunlar bunlar, gıdalar. Ama o genelde tıpta zaten tedavisi bulunmadığı zaman önerilen işlerdir. 2000 yılından itibaren bir tedavimiz ortaya çıktı. Buna fotodinamik terapi dendi. Bu da bize gene kanser tedavisinden gelme. Yani burada hastaya bir ilaç veriliyor. Bu ilaç verildikten sonra göze lazer uygulanıyor. Ve bu şekilde biz o hasta grubunun içerisinde çok kısıntılı bir bölüme faydamız oluyordu. Yani şöyle diyelim, 3 hastadan birine bu tedaviyi uyguluyorduk. O uyguladığımız hastalarında ancak 3 hastanın birine iyi geliyordu.
Evet. Yani üçte birini.
Bu yıl 2000 yılında.
Evet.
Ama işte şimdi geçen seneden bu yana tekrar bir kanser ilacı olan damar yapımı engelleyen maddeyi gözün içerisine direkt vererek tüm sarı nokta hastalığına bu uygulamayı yapabiliyoruz ve başarı oranımız %70-80'lere kadar çıktı. Bu tabii çok sevindirici bir olay.
Evet. Evet.
Okuyamayan hastalar tekrar okumaya başladılar. Tabii bu bir mucize değil. Her hasta buna uygun cevabı vermeyecektir. Ama bugüne kadar hiç vermiyorlardı.
Evet.
Şimdi verilmeye başlandı.
Peki tedaviden sonra tekrar nüksetme durumu olabiliyor mu hastalığın?
Evet, zaten bu tedavi, yani bu son dönemde yaptığımız bu tedaviler tekrarlarla yapılır. Yani aşağı yukarı 4 ile 6 haftada bir tekrarlamak zorunda kalıyoruz bu tedavileri.
Ne kadar süreli? Ömür boyu mu devam ediyor?
Eğer cevap alırsak, yani hasta diyelim ki tekrar kitap okuyabiliyor, tekrar televizyon seyredebiliyor ve bunu tekrar kaybediyorsa 2 ay sonra, 1 ay sonra, o zaman tekrardan o ilacı yapıyoruz.
Peki hocam, sarı nokta hastalığını önlemek mümkün mü? Neler yapılabilir bu anlamda?
Son yıllarda bunun ultraviyole ışığından da çok bahsedildi. Fakat gözümüze normalde ultraviyole ışığı girmiyor. Bunu engelleyebiliyor olsaydık eğer, bizler göz doktorları olarak o engelleri alırdık. Yani var, vitaminler gösterildi. A, C, E vitamini, çinkonun içerdiği vitaminlerin bu makula dejeneresansını engellediği gösterildi. Ama başarısı çok yüksek değil.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için ve kolay gelsin size diyoruz.
Teşekkürler.